Şattukit titreşiminin içinde sayısız sıra dışı hediyeye sahip olan güçlü bir ruhsal iletişim taşıdır. Bu mükemmel taş, psişik yeteneklerin gelişimini güçlendirir. Kristalin titreşimi ruhsal dünya ile olan iletişimi kuvvetlendirir ve her temasımızda yüksek güçle bağlantı kurmamızı sağlar. Eğer amacınız ruhunuza veya yüksek benliğinize soru sormak veya kanalize olmak ise tam size göre bir taştır. Kalpten ve samimi iletişimi teşvik eder ve böylece ilişkilerin iyileşmesine yardımcı olur. Bu taşı yerleştirdiğiniz her yerde huzurlu bir ortam yaratır. Taşın enerjisi kişinin yaşam alanına dengeye ve uyum getirirken zihni yatıştırır. Kendi psişik kanalını açmak isteyenler için mükemmel bir taştır. Psişik iletişimde gelişmek isteyen herkes için harikadır. Ruh alemine daha derin bir bağlantı kurmada yardımcı olur. Yararları: psişik koruma sağlar. Kanallık sırasında obsesif saldırılardan, negatif varlık saldırısından korur. Hipnotik komutları kaldırır. Psişik görüleri güçlendirir ve uyarır. Kalsiyum emilimini teşvik eder. Diyabeti iyileştirir. Enerji tıkanıklıklarını temizler. D N A'yı yeniden programlar. Zihinsel işlevleri dengeler. Dünya dışı medeniyetlerle iletişim kurmayı sağlar. Geliştirdikleri boğaz çakrası, sezgi, medyumik yetenek, kanallık yeteneği, medyum bilinci, otomatik yazma yeteneği, duyusal yorumlama, telepati,